Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün P K X'de Peri Masalı güncellemesinde sallanan saç seksen elması nasıl alınır bunu göstereceğim arkadaşlar. Hem de yani çok güzel bir paketler var. Açıkçası ben de seksen elması aldım. Aşağı iniyoruz. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Ve burada görüyorsunuz atlet stili var. Ve seksen elmas. Gösterelim paketi. dört gün sonra gidiyor. Evet arkadaşlar, öncelikle bu yürüyüşten var. Bu yürüyüşü herkes çok seviyor. Hatta bazı kişiler bedava almaya çalışıyor. Bir tane şöyle bir şey var. Şöyle bir şey. Bu yürüyüş gerçekten güzel. Böyle bir şey var. Böyle. Bunun yeşili mi mavisi mi ne, o da var. Ben ondan aldım. Bu da var. Böyle. Bu şekilde çok güzel. Saç. Çok güzel. O istediğiniz saç işte. Pompon. Etek ve üst. Erkeklerde olabilir. Neyse yani bu şekildeydi. Bir de gün batımı devasa paket gelmiş bu şekilde. Eğer seksen elmasınız yoksa bunu Amigo setinden de alabilirsiniz. Ama pahalı. Yoksa yine bundan alabilirsiniz. Ama işte seksen elması almanız daha iyi olur çünkü hepsi birlikte veriliyor. Neyse arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videomu like etmeyi unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.